Cennetim. Hadi bir lokma bir şeyler ye. Bak böyle olmaz. Eridin, süzüldün.
Canım istemiyor İsmail. Israr etme. Keşke, keşke Lavin'le ben de öyleydim. Öyleydim de bu acıyı çekmeyeydim.
Anne, bizi otelden aldılar, burada misafir ediyorlar. Ama nereye kadar?
Misafirperver insanlar. Ben de cennete destek olurum diye düşündüm ama yük de olmayalım insanlara.
Bir an önce iş bulmalıyım. Sonra da ev.
Otele çıkmamıza razı olmaz bunlar. Sağ olsunlar. Çok iyi insanlar. Kudret dışında tabii. O kızı da sevmedim ben. Neydi adı? Şirin. Öbürü olan da deli bozuk bir şey.
Hangisi?
Bekir. Ama Sirac'ın Allah'ı var. Akıllı, efendi, yakışıklı. Adam gibi adam. Aa, sen burada çalışmak için öğretmenlik başvurusunda bulunacaksın ya.
Hı.
Özel okul, özel okul falan. İzimizi belli etmeyelim.
Ah Şirin ah. Bunun hesabını nasıl vereceksin bakalım? Nereye İsmail?
Nereye olacak? Çömlekhaneye. Elindeki nedir?
Postacı getirdi.
Tövbe tövbe. Çöpçü getirecek hali yok herhalde. Herhalde postacı getirdi. Ben onu sormadım. Anladın?
Anladım anlamasını da. Cennet nasıl?
Kudret.
Ha, buyur İsmail.
Denize düşen yılana sarılır misali. Ağzında geveleyip durma. Onun içinde ne var?
Tövbe tövbe. Yılan mı o İsmail?
Senin için yılan, benim için melek. Ver şunu bana. Kız sen daha okula gitmedin mi? Niye okula değilsin?
Okula gidiyorum.
Yeni mi gidiyorsun? Dur hele dur sen dur. Dur. Hele bekle az sen.
Ya bu resmi bir evraktır.
Öyle mi?
Günaydın. Günaydın oğlum. Hele şuna bir bak bakayım.
Şirin'in senedi.
Ney? Senedi mi?
Protesto edilmiş.
Ya profesör. Kız sen bize ne etmeye çalışıyorsun ha? Seni gebertirim. Bak araya düğün girdi. Ölüm girdi, kurtuldum sanma. Bana bunun hesabını vereceksin. Senin hala yola girme vakti çoktan geldi geçiyor bile. Seni gebertirim.
İsmail! Abesi konuşur onunla.
Ben konuşacağım baba.
Bak oğlum. Ben bu kızla ne dediysem anlatamadım. Gözünü seveyim konuş. Yoksa elimde kalacak.
Tamam. Malik'le de konuşacağım, Şirin'le de konuşacağım. Anlatacaklar ne dertleri varsa.
Sıraç, o mahallenin derdi yok. Kabahati var oğlum.
Artık bıçak kemiğe dayandı. Haberiniz olsun. Bak, abileri olarak sana emanet ediyorum. Gözünü seveyim, al başımdan bunları.
Tamam.
Kudret!
Buyur İsmail.
Cennetin hali hal değildir. Gözün üzerinde olsun.
Ha İsmail, tamam.
Ben gidiyorum. Sana soracağım daha. Daha sana soracağım.
Gel benimle.
Yürü.